E, güvenlik boyutuydu.
Evet.
Çünkü belki de on bir Eylül saldırıları e, bize birçok şeyi gösterdi. Sizin de ilk bölümde söylediğiniz gibi ilk kez e, televizyonlardan canlı olarak bir savaş e, naklen yayınlandı diyelim, evet, daha doğrusu. Ve bugün güvenlik boyutu belki de küreselleşmenin ekonomik boyutuyla birlikte en çok konuşulan e, boyutlarından biri haline geldi.
Evet.
Buradan devam edelim.
Evet, şöyle. E, şimdi tabii hep uluslararası ilişkiler e, çerçevesinde biz konuyu ele alıyoruz ve daha önce de söylediğim gibi hukuki boşluk e, var ve uluslararası kurumlar, başta Birleşmiş Milletler olmak üzere ve tabii ki kurallar güce dayalı olduğu için artık uluslararası ilişkiler e, boşaldığı için yani neyle karşılaşacağınızı bilemiyorsunuz. Hani e, nerede eski sınırlar ve kesinlikler ortadan kalktı diyelim. E, tabii şimdi şu an e, gerçekten unutkanız. Yani iyi ki hatırladım. Ya Sovyetler Birliği diye bir ülke vardı. Aslında on bir Eylül'den <laughs> önce oradan başlamalıyız. Ya bir soğuk savaş yaşandı bu dünyada. Çift kutup, iki kutupluydu. Bu iki kutba göre devletler konumlanıyordu ve bir kısmı da e, bağlantısız kalmayı veya her ikisiyle de e, iletişim kurmayı tercih ediyordu. Kamplar netti. Yani böyle olunca da tabii her ülke bir şekilde de rakip olarak gördüğü için birbirini belli tavizler verebiliyordu kendi içerisinde ve bir istikrar ve denge sağlanıyordu. Fakat bunun bir maliyeti vardı. Dehşet dengesi biliyorsunuz, nükleer e, silahlanma e, yarışı. Sonra geldik e, seksen dokuz Berlin Duvarı'nın yıkılması, bir anda e, toplumsal hareketler, özgürleşme e, yönünde hareketler ve doksan birde tabii bir perestroika, glasnost vardı, Gorbaçov. Hani <laughs> o günleri şey yapabiliyoruz, hatırlayabiliyoruz. Ve Sovyetler Birliği dünyanın e, belki de en büyük ordusuna, Kızıl Ordu'ya sahipken, askeri kapasitesine sahipken ki Putin geçenlerde buna vurgu yaptı. E, bu çözülmeyi kabullendi. Hani Sovyetler Birliği'nin bu çözülmeyi. Tabii şöyle bir hava oluştu. Hemen aklımıza Fukuyama geliyor, tarih sonu geliyor. Hani sanki liberal demokratik toplumlar e, ortaya çıkacak, demokrasi dalgası gelecek, işte bir şekilde bütün dünya e, bu dalgadan etkilenecek ve Amerika'da e, bu dünyanın artık tek süper gücü ve bütün ülkeler gerçekten e, Amerika'ya göre konumlandılar. Yani hem ticareti hem e, finansı, Dış politik, uluslararası ilişkiler, yani bir şekilde gerçekten hegemonyaydı Amerika doksan birden sonra. İşte Irak'a müdahale etti. E, iki kez e, Birinci Körfez Savaşı ve İkinci Körfez Savaşı onar yıl arayla Bush vardı. Baba Bush, oğul Bush. Böyle bir hegemonya. Tabii bu hegemonya Hollywood'da da kuruldu tabii. Soğuk Savaş'tan kalma e, üstünlükleri de vardı. Hani bunu da e, işte kullandı. Küresel medya araçları, her şey e, işte C N N International'dan başlayarak. E, ama sonrasında aslında o küre, az önceki o küreselleşmeyle ilgili krizler e, Amerika'nın da bu hegemonyasını artık e, sorgulanır kıl, kıl, kıldı dünyada. Tabii buna Amerika'nın yaptığı hatalar da eklendi. Çünkü İmpara, e, Negri diye bir isim var örneğin. Arkadaşlar oturup okuyup böyle tartışmıştık. İtalyan ve Negri İmparatorluğu yazmışlardı. Her yerde bir jan, yani kendisi e, Amerika jandarma gibi müdahale ediyor. Kendisini küresel düzenin işte sahibi olarak e, görüyor. İnsan hakları götürüyor, <laughs> demokrasi götürüyor, kuşatıyor. Yeni merkezler de e, böyle ortaya çıkmaya başlıyor. Ama e, tabii ki e, öyle olmadı. Çünkü bu müdahaleler gerçekten çok fazla sayıda insanın hayatına mal oldu. Yani milyonlarca insan e, hayatını kaybetti. O ülkelerde istikrarsızlık ortaya çıktı. E, otorite boşluğunu e, etnik, mezhepsel, e, dinsel e, çatışmalar aldı. Uzun bir süre bir türlü e, sağlanamadı oralarda e, istikrar. Tam belki hani istenen de bu olabilir. Ama öyle ya da böyle sonuçları açısından gerçekten e, tartışmaya açıldı yani. Bir de tabii Çin'in yükselişi, e, Rusya'nın e, eski dönemden kalma e, bir tabii sonuçta Sovyetler Birliği'ydi. Hani uzaya ilk kim gidiyor derseniz herkes size şey diyecektir. Amerika, halbuki uzaya ilk giden e, Rusya'ydı. Hani çünkü bir savaş var, o savaş söylem düzeyinde de e, gidiyor. E, bir miras kaldı tabii Rusya'ya. Ne o?
Çok özür dilerim.
Nükleer silah ve ama çok kutuplaşmaya başladı dünya tabii ki.
Sayın Özalp, burada küreselleşmenin belki de doğrudan Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkisini kurduğunuzda dünyanın jandarması rolüne soyunduğunu ve bunun dünyanın birçok yerinde etnik, mezhepsel ve de başka bir takım ya da ülkeler arasındaki savaşlara yol açtığını, o çatışmalarda çok insanın hayatını kaybettiğini, hala daha birçok ülkede durum Afganistan ve Irak'ta olduğu gibi çözülmediğini, Yemen vesaire.
Çok fazla üssü var dünyanın her yerinde.
Fakat burada şunu da anlıyoruz.
Güvenlik boyutunun dünyanın jandarmalığına soyunan Amerika Birleşik Devletleri tarafından sağlanmaya çalışıldığını ama artık bu işin, Çin'den bahsettiğiniz için söylüyorum, Çin'in o önlenemez yükselişiyle sadece ekonomik alanda değil, askeri alanda ve uzayda.
Evet.
Ee, dolayısıyla bütün bunların hepsinin güvenlik boyutunu Amerika Birleşik Devletleri'nin kurguladığı e, bir küreselleşme şeklinin dışına çıkarttığını e, söylemek mümkün.
Çok iyi bir yere.
Siz Rusya'dan bahsetmişken onu söyleyeyim. Rusya'da artık toparlandığı için e, giderek o jandarmanın karşısında e, çıkarları sırf o jandarmaya karşı olmaktan kaynaklandığı için bir bloğun da oluştuğunu görüyoruz. Ne kadar doğru bir tespit yaptım bilmiyorum.
Bloklar var tabii ki. Hani oluşuyor. Ama bir o kadar da şu var, karşılıklı bağımlılık ilişkileri de arttı. Şimdi Amerika e, Birleşik Devletleri elinden geleni yapıyor, ambargolar uyguluyor değil mi? İşte yaptırım kararları alıyor. Ama e, ne yaparsa yapsın e, eskisi kadar etkili olmuyor. Çünkü alternatifli artık ülkeler. Yani sınırlar e, eskisi kadar e, net değil. Yani bunu e, görmek gerekiyor. Şimdi ama bir taraftan da şu var. Büyük bir e, henüz büyük bir kafa kafaya bir e, savaşı da göze alamıyorlar. Çünkü riskler de küreselleşti. Yani uzun zamandır tartışılıyor. Bunu Ulrich Beck atmıştı ortaya ama sonra tabii çünkü küresel iklim değişikliği var karşınızda. Ekolojik sorunlar var. Yoksulluk ve eşitsizlik var.
Nüfus var.
Pandemi var, nüfus var ve bunların hepsi küresel sorunlar. Bir de üzerine tabii şu sorun var. Nükleer e, riskler var. Yani şimdi bugün e, işte e, hala her şeye rağmen örneğin e, Avrupa farklılaşabiliyor. Örneğin Yeşil Politika Belgesi var. E, biliyorsunuz Avrupa Birliği'nin e, Yeşil Anlaşma denilen bir anlaşması. İşte diyelim ki e, araçlarda elektrik kullanımını teşvik edecek, emisyonu azaltacak, belli bir süre içinde nükleer santralleri kademeli olarak tamamen kaldıracak, işte yenilenebilir, e, bir şekilde ekolo- ekolojik dengeyi de gözetecek e, şekilde politikalar uyguluyor. Ama diğer taraftan baktığımız zaman e, bir tarafıyla da e, bakıyorsunuz ki her şeye rağmen kapitalizmin bu küreselleşmesi dediğimiz sürecin sonucunda e, doğa üzerinde ciddi bir baskı var ve hepimiz üzerinde risk var. Şöyle söyleyeyim ben, insanlık e, belki de hiçbir dönem kendi varoluşunu, yani insani varoluşunu e, tehdit edecek duruma gelmemişti uygarlık anlamında. Böyle bir risk yoktu ama şu an bu risk ülkeleri de bir yandan zorluyor. Çünkü düşün, hani Einstein'ın e, bir sözü var, hani çok e, dolaşır sosyal medyada. Hani bundan sonra bir dünya savaşı çıkar mı bilmem ama bir sonrakinin <laughs> taşla sapanla olacağını söyleyebilirim. Çünkü yıkım kapasitesi gerçekten çok yüksek. Yani biz işte de, hani balık derya içindedir, deryayı bilmez dememin nedeni o. Yani bu risklerin içerisinde de yaşıyoruz. Hani günlük hayatın rutini, koşturmacası, zevkleri, bireysellikler belki bunları hani çok fark etmememiz ya da sadece bunları yaşayanların fark etmesini veya bilenlerin fark etmesini sağlıyor ama gerçekten de şu an böyle bir durumdayız yani. Riskler de küreselleşti ki küreselleşmeyi bugün en tartışılır kılan zaten her şeye karşın hani ekonominin küreselleşmesi, finans piyasalarının işte bütünleşmesi, evet karşılıklı bağımlılık, yoğunlaşma, etkileşimin artması bazı açılardan bakınca evet şimdi otuz kırk yıl öncesi, yani o kadar eski değil de ama ben bile şeyi hatırlıyorum. Ankesörlü telefon kullanmak zorunda olduğumuz dönemi. Yani e şimdi bakıyorsunuz işte Türk filmi izliyoruz, santrale bağlanıyor değil mi işte bize? Alo santral, santral, bir yurt dışı bağ... Böyle bir bir yere gitmek zorundasınız yani bir telefon görüşmesi için. E şimdi açıyorsunuz telefonu, dünyanın neresinde olursanız olun e, ve nerede olursa olsun evet açıyorsunuz.
Ve de görüntülü konuşuyorsun.
Şimdi biz bu gelişmelerin farkında değiliz. Yani Mısır uygarlığının piramitleri hayranız ama bugün geldiğimiz noktada da ben hala görece yavaş ilerlediğini düşünüyorum. İnsanın hani zihinsel e, gelişimi, evrimi teknolojik ilerleme hızının e, gerisinde gidiyor. Hani bu işte sorunlar. Çünkü bir ayağımız hala yer kürede ve hala çözemiyoruz yani açlığı, yoksulluğu, bir arada yaşamayı, e, temel işte ihtiyaçları karşılamayı bunca ilerlemeye rağmen. Tabii bunların hepsi bize e, bir sorun olarak geliyor.